Perelerim taşın üstüne düştüm.
Anam bir şey yok. Teyzeler sardım yarasını. Taşın üstüne düşmüş kopyalan oynarken. Nasıl ağlıyor? Bir şey olmaz kuzu. Pansuman ettim. Şey ettim arkadaşlar. Annem ağlama kuzum. Nasıl doku bindiriyor ya Rabbim. Teselli veriyorum teyzelerime diyor göstereyim ille de yaramı diyor. Ben de kapattım yaranı artık dedim. Yarın pansuman yaparken göstereyim dedim. Nasıl ağlıyor, nasıl üzülüyor. Gözlerinden yaş dinmedi kaç saattir. Tamam aşkım. Çorba yapayım da içer mi sana yoğurt çorbası? İçer mi kuzum? Ha? Hadi tabletinle oyna. Ödevini yapamam kolun ağrıyor.
Tabletimi.
Haydi Emoş tabletini getir kuzum. Haydi Emoş da ilaç kutularıma bakın hele arkadaşlar.
Baba bunu açıp göstereyim mi?
Gösterme artık kapat. Kapat sen onu. Kapatabilir miyim?
Kapatamam.
Tamam ben kapatayım.
Tamam.
Ağlama sen de tamam mı?
Tamam.
Ha?
Oyundayım.
Ağlama kuzum. Kurbanın oluyor. Teyzeleri Fatma Deren'e dua edin. Bir geçmiş olsun yazın. Hı.
Aa.
Tamam tamam bir şey yok. Tamam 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 bir şey yok gel.
Kapatma. Ah.
<coughs> Tamam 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 bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Emoş iyi misin? Emoş kapağı nerede kızım?
Ben de al.
<laughs> Video mu çekiyordum?
He.
Ben de şurada yanığıma sürüyüm. Ben de geçen patlıcan kızar diyor. Elimi yaktım.
Ah.
Tamam kızım bir şey yok. Yırılma sen de.
Ben yoğurt çorbası yapacağım.
Tamam hincik yapacağım.
İstedim benim başaramadım.
Tamam.
Daha bir saati var onun.
Emoş hassasiyeti var. Tamam az sonra baksın Emoş ablan. Bunu da elime gitti.
Başlatmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Beni tutturuyor mu?
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar.
Olur mu? Olmaz.
Burada 1, 2, 3, 4, 5 kişi var arkadaşlar.
Ben de buradan çeker.
İkimiz çıktık kameraya Fatih abiyle. Yoldan geçiyordum. Çek pas yoktu. Çek pas istedim. O da gel çay içiyor dedi Fadime abla. Ondan sonra YouTube'un yoksa YouTube çek dediler. Sağ olsunlar. Bugün Fatih abinin dükkanındayız arkadaşlar. Hem size ürün tanıtacağız hem de çay içiyor. Gelin buyurun hep beraber içelim.
Hem
Ne ördün Fatih abi, iyi misin?
Fatih abi zaten YouTuber.
Aynen YouTuber'sın zaten. Geçen de Hacer'in kanalında gördüm seni. O çekmiş.
He, ben her tarafa çıkarım.
<laughs>
Beni herkes tanıyor, geliyor işte pazarlarda geliyorlar, buluyorlar. Fatih sen misin? Biz de bizik diyor.
Öleceğim Fatih abi.
He.
Konuş, sen konuş gayrı.
Konuşayım ben de vallahi böyle şaşıp kalıyorum bazen.
Al şit, elini al, elini al, şu var bu var diye çek, çek ne oluyor?
Toplum içinde konuşamıyorum.
Yani YouTuber'luk da kolay değil.
Ha işte laf bulamıyor.
Değil vallahi değil Nurcan yenge.
Bak çay bardağı çıkmış yeni model. Çay içiyoruz.
Bakın arkadaşlar göstereyim.
Paketi 200 TL. Ayrıca çay da mükemmel gösteriyor.
İyiymiş ama. Şu ıcık uzun olaydı.
Bir tane daha var. O daha güzel.
Şurası.
Model çok.
Onun değişikleri var.
Ben şu kupsuz şöyle istiyorum. Var mı bundan?
Kupsuz mu?
Kupsuzu. Şöyle sade.
Ne bileyim vallahi bakarız.
Kız kulplusu güzel. Orada bir değişik modeli de var. O da çok güzel.
Güzelmiş ama.
Çay içeceğim, bu bardağı da satın alıp gideceğim böylece.
Tamam.
Ha. Hem de bardağı şiit, reklamını yap.
Vallahi.
Vallahi. <laughs>
Şunlar kaç liraya şu?
Sinirler mi?
Siniler.
Öte yanda şimdi iyi kare sinirler çıktı yeni model, onları çekelim bakalım.
Tamam.
Kare, bunun karesi.
Çayımı içeyim de.
Anladın mı?
Başka ne var ne yok ya?
Başka çay bardağı var, su bardağı var, çek sahası var, sobamız var bak burada. Güzel kış geliyor şimdi.
Sobayı kaça veriyorsun ya?
5000 lira. Alüminyum çaydanlığımız var, çelik çaydanlığımız var.
Züccaciye dükkanı var arkadaşlar.
Züccaciye, bu bölgenin fatihiyim ben. Tanımadık insan yok.
Yok, Aksaray çevresinde tanımadık insan yok.
Herkes tanır gelir sağ olsun. Teşekkürler herkese.
Züccaciye işiniz olursa Fatih abi bulun arkadaşlar her yerde. Çeyiz modeli dizilir yani. Tencere takımı var, düdüklüsü var.
Şu çaydanlık yeşil mi? Ona takıldım.
Hangisi?
Her türlü züccaciye malı var.
Hala orada.
Aa, esnaf bilmiyorum.
Fatih şu çaydanlık yeşil mi?
Yeşil gözüküyor dışında.
Şurada yeşil bir çaydanlık gözüküyor sanki.
Yeşil ya.
Ama içi nasıl?
Bilmiyorum.
Hangisi?
Yeşil. Düdüklünün yanında.
Şu Esteller olan mı?
Arada.
He.
Esteller yazan mı?
Hı, o.
Emaye onlar.
Ema.
Estella değil ya. Evşe mi?
Beyazını Hacer'e satmışsın.
Ne diyoruz? Evşe mi yazıyor? O değil.
Ben konuşamadım da.
Şu çaydanlığı getirelim nasılmış? Yeşil miymiş?
İndireyim mi?
Bakalım hele bir.
İndirebilin ya.
İndirir herhalde ya.
İndiririm canım. Şunu götüreyim mi?
Götür üstüne çık.
Boyu var kız.
Düşme oradan.
Aman diyeyim YouTube çekerken düşme.
Aa o şey. O granit, granit. Getir.
Yeşil mama.
Yeşil olması gerek.
Ne kadar o?
Vallahi o 500 mü 400 mü 600 mü bilen yok ki.
Nasıl bilen yok Fatih sen de ya.
Onu oraya koyalı 2 sene oldu. Üstüne toza bak.
Tamam. Toz yoldan oluyor.
Çok güzel, çok güzelmiş ama değil mi?
Kapıyı açamıyor. Toz yoldan.
Yeşil değilmiş.
Ha bak.
Bu çaydanlığımız granit.
Aman.
Sevgili vatandaşlarım.
Tüh, yeşil olsaydı nasıl yeşil mama?
Anladın mı? Süper YouTube çekerim ben de.
Ay. Ya ne topla?
Böyle.
Sen de başla YouTube'a.
Çok güzelmiş ama.
Ben YouTube çeksem sizi geçerim mi?
Vallahi geçen.
Vallahi geçerim.
Başla.
Soda kesin mavi değildir.
Ha, bu granit.
Değil mi?
Ama yeşil gözüküyor. Demek ki yeşil kutuda.
Aa, değil.
Onun kutusu şey.
Bu da mavi.
Bir de onu aç.
Açayım mı?
Ya niye yeşil olmadı ya? Tüh.
Onu bu yanına koyuver.
Yeşil olsaydı.
O kahverengi. Onu biliyorum he.
Kahverengi mi?
Onun yeşili yok mu şimdi?
Yok. Yeşili var da kamyonda var.
Göründüğü gibi olmaz işte.
Keşke göründüğü gibi olsa. Bak o mavi var mı?
Yeşili kamyonda var hocan onun. Hmm. Şundan şundan.
İyi bir tane çıkar ondan o zaman. Bana.
Şundan.
Yani şey yaptığın zaman pazarına gittin.
Anla sarı yen.
Alüminyum çaydanlıklar kaç lira?
Alüminyum çaydanlıkları 200 TL.
Büyük yok mu? Şöyle misafire göre.
Var, 6 numara var. Alkolun var iyisi vereyim mi sana? 300 normalde sana 250.
Tamam.
Alkol marka kaliteli.
Tamam.
Ne şey mi?
Yıkanmış almıyorum. Bunlar normal almıyor.
Alkol dedim yıkanmış alüminyum yani.
Tamam.
Bunlardan değil.
Bak sana torpil yapıyor.
Var bizde şuna göre.
Sen içmiyor musun?
Şöyle var.
Sana niye dolduruyor?
Bu boyda. Icık büyüğünü istiyorum.
He.
Misafir geldi mi gitmiyor.
Büyüğü var.
Ben de çok içtim ya.
Konuşsana, ben senden fazla konuştum vallahi.
Ne bileyim vallahi ben böyle dilim duruyor.
He.
Toplum içinde konuştum.
Nasıl arkadaşının kızısın diye torpil yapıyor.
Hiç konuşulmaz.
Bize istemedi yıkanmış alüminyum verelim diye.
Vallahi sağ olsun.
He.
Sağ olsun Fatih abi vallahi.
Eline şey alacaksın şöyle çekeceksin.
Çekerik az sonra.
Şunlar var diyeceksin, şunlar var diyeceksin, şunlar var diyeceksin. Gulaş, Demirci, Gülpınar, Selime, Doğan Tarla, Kızılkaya komple gideriz biz.
Bütün pazarlarına gidiyor mu?
Bunları komple reklam edeceğim bizi.
Gidiyor canım elimizden geldiğince Fatih abi ne öğrenelim. Girip çıkıyor biz de. Bu YouTube işi kolay değil pek.
Evet, buna tost yapıyordum.
Vallahi he ne öreyim.
He.
Murat abi tost makinesi verdi de he ondan yaptı.
Ablam olunca diyor karnım kağıt koyar diyor.
O da kırmızıydı, siyah çıkmış o da. Siyah vermiş.
He.
Normalde takipçi alacaktı, o da hediye verdi.
Zaten onlar kırmızı zor çıkar ya.
Baba.
Binde bir çıkar.
Zor mu çıkıyor?
Hmm.
Kutusunda aynen böyle yeşilidi.
Baba.
Merve diyor.
Mesela yeşili de şey çıktı ya, mor çıktı ya. Bizimki de kırmızıydı, siyah çıktı.
Ama şu bak mavi nasıl güzel duruyor.
Ne istiyorsun?
Orada da yeşil çok güzel duruyordu.
İçi farklı çıkıyor işte.
Bu da güzel ama.
İşte aynı. Bana yeşille mavi bak çok güzel.
Yeşil istiyor.
Mavi de şöyle eskiden olurdu ya saplı.
He.
Hem suyunu hem demini de şey yapardım.
Sen ondan aldıydın ama.
Onun takımı 750 bin lira. O da bunlardan bağlı o.
Sen ondan aldıydın biliyor musun?
Aldım da benim gelin aldı onu.
Ha, hele.
Onlar bağlı, onun acayip çay çıkar.
İlk geldiğinde aldıydın bizden.
Benim Eda'nın hoşuna gitti de
Tencere takımı var mı Fatih?
Çok.
ona verdim.
Bak yukarıda var.
Ben bilemezsin diyormuş.
Bak karşı orada da var bak. Bak. Lines markalı.
Fiyatları nerede onlar?
Şeyin var. Orada
Ama ucu plastik olmayacak.
Ben şöyle koyayım da şurası.
Cem marka var. Demir mi olacak sapı?
Ben içmem daha bu.
Demir olacak.
Bunu bile zor.
Ben demir istiyorum. Plastik istemiyorum. Yok mu? Şunun gibi işte. Ne? Plastik eriyor.
Granit olur mu granit?
Plastik eriyor.
Granit olur mu granit?
Olur.
Granit verelim sana.
Sen de beni buldun, bilelim bilelim diyorsun sen. <laughs> Vallahi bak.
Satacak.
Ne varsın?
Para kazanacak.
Ben senin şeyin de olsun diye ya.
<laughs>
Şu çekiyorum ya.
Neye?
Sıcak dakika da olsun diye konuşuyorum.
Hepsi de ihtiyaç.
Evde eksik tükeniyor mu? Aynen öyle.
Bu sıraya kadar Almanya'da selam salalım.
Can ihtiyaç. Sal bağlı.
Orada kızım var, bacım var, yeğenlerim var. Sülalenin yarısı orada.
İyi maşallah.
Sülalenin yarısı orada. Onları götürecekler.
Abdullah annem gezmeye götürme oğullarını.
Götürecekler.
Onlara da özel selam gönderiyorum buradan.
Selam olsun.
Özel selam.
Bacıma özel.
Hepsinden özel torunların var.
He, torun var.
Sen asıl onları unuttun.
İki tane. Gece oynayan Kuzey.
Kızın da mı orada Fatma abla?
He, kız da orada. Ben senden fazla konuştum, yeter gayrı. Bunu sana paketliyorum.
Bana.
Bu normalde 750 lira. Sana 500 lira.
Sana diyorum ki alüminyum bir bana.
Anladın mı?
Alüminyum bir bana.
Çayını içecek çek kalk. Ha, şu bizim içtiklerimiz olur mu bak?
Getir, buradayım.
Şunlar. Az önce biz içiyorduk ya.
Ha, o da güzelmiş.
Güzel.
Bunlar saklama kabı, çöp kovası.
Şansın var mı? Sana 6 tane buldum bak ondan.
Merve.
Merve.
Ey.
Görüyor musun şansını senin?
Aman.
O da güzelmiş.
Senin istediğin mi?
Ondan istiyorum, onu koy bana.
Ama 12 yok, 6 var.
Tamam, altı koy.
Ondan heyecanlandıysa ondan alacağım.
Ondan koy.
Bak, gördün mü?
Şunu koy.
Ee,
Fazla yok, 6 tane var benim.
Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bunu şiit bana, bunu koy.
Şu nasıl?
Onu sevmedim, şunu.
Bunlar da
Sade.
He.
şunların saplı.
Ben sade seviyorum Fatih abi.
Tamam.
<laughs> Ama 12'si yok mu onun?
Başka? Vallahi 12 yok.
Yok mu?
Bir de şundan desen var 12 bak.
Göster bakayım, onu da göster. Bundan var bizde. Var bundan.
Var mı?
Bundan var. Sen şundan koy. Al.
Baş, bir altı yok ama 12 yok. Bir var.
Çay varsa koyalım.
Biz de BİM'e uğrayacaktık arkadaşlar. Burada da bunları görünce Fatih abi ilgili burada video başlattım. Bir de bizim mutfağa çöp kovası lazım Fatih abi.
Şimdi sana biliyor musun? Şu olur mu şu? O büyük diyorsan küçüğünü vereyim.
Gri yok mu?
Gri mi?
Hı hı.
Şu olur mu?
Bakayım. Nasıl bu olur?
Şu olur mu? Kuplu. Bak kulpu da var.
Kulplu mu? Tamam, bu olsun.
He. Bunu vereyim, onu vereyim.
Bunu sen koy masaya. Evde ihtiyaç hiç bitmiyor arkadaşlar.
Şunu.
Filadamız var, kirli sepetimiz var. Burada her türlü malzeme var.
Şöyle şu baharat takımını çek mesela bak. Bak şu moda şu bak.
Getir bakayım, çekelim.
Bunu yeni mi getirdin?
Bu bayağıdır var da.
Şeyleri var mı?
Bunun 12'si de var. Bu 9'lu etiketlisi yok.
Etiketleri. Bu kaç lira?
Bu 400 lira.
12'lisi kaç lira?
12'lisi 450 lira.
Hmm.
Bunlar yeni. Aslında bunlar yeni.
Hmm. Çek pas aldık hem hoş. Çöp kovası da aldık.
He.
Bir de sevdiğim bardaktan buldum. Bir diğer bir şey vardı da unuttum.
Bak şu tavalar kampanyada mesela çocuklar.
Dur. O tava kaç lira?
Döküm tava 250 lira. Normal fiyatı 400 lira.
Bana tava lazım değil ki.
Bu kampanyada oldu diye yani, anladın mı?
Anladım.
Bak şurada bir duvar saati var güzel bak. İsteyenler olursa çek komşu.
Şu mu? Bu mu?
Heh.
Kaç lira bu?
O 500 lira.
Hı.
Onun bir buçuk modeli var 450 lira.
Güzelmiş saatin.
Şöyle şu küçüğü mesela bak.
Bu da 450 lira arkadaşlar.
Şöyle.
Ay dur dur. Düşecek korktum. Bu da güzelmiş.
Belki isteyen olursa
Bu da baharatlı.
adresimiz belli. O da baharatlık bak şöyle. O eski model.
Bunu da kullanıyorlar ama.
He, kullanıyorlar. Burası böyle.
Şu kaç lira Fatih abi? Şu takım.
O Lines'in seti 6,5 milyon lira. Ama tam senin çeyiz seti, senin çaydanlığı da var içinde.
Çeyiz seti bu. Hmm. Bu alüminyum çaydanlık kaldı.
Güzel bir marka.
Onu da göster bakayım bana.
Tamam, alıyorum çaydanlığı göstereyim sana. Bak normal şu çaydanlığı alırsan 200 TL. Şunu.
Şöyle büyük bir bana.
Bu normal çaydanlık. Sana öbür taraftan göstereceğim sana.
Öbür tarafta mı o?
He.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Öne geçiyor muyum?
Geçelim gel. Tüplü saç var mı sende?
Var.
Kaç lira?
1200, 1250 lira. Sana bir şey yaparım ben istiyorsan.
Tamam.
Açık mı o taraf?
Nereden Apo?
Gel.
Ne bileyim oturuyorum sizi izliyorum. Siz neredesiniz?
Şu siller yeni moda olmuş. Yuvarlak, yuvarlak silinin kare olanları.
Param işte.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar.
Ayak açılır kapanır.
Heh.
Yuvarlağın karesi bu.
Bu daha iyi ama benim daha hoşuma gitti.
Şimdi çok çok hızlı satılıyor bu.
Kaç lira diyorsun buna?
Fiyatı uygun bu büyük boyu 700 lira.
Küçük boyu kaç lira Fatih abi?
Küçük boyu 600, 500.
Ne?
Ama şu an için büyük boyumuz yok.
Ne?
Yok mu?
He.
Evet.
Pardon, küçük boyumuz yok. Bu büyük boyu.
Ha tamam.
Ondan sonra
Burada zoba kuvalar neyim var arkadaşlar? Zoba var.
bura arkadaşlar, bura depomuz. Sana çaydanlık mı çıkaracağız?
Ha, çaydanlık çıkar Fatih abi bir de.
Sana bir çaydanlık çıkarayım akraba.
Çıkar çıkar.
Daha iyisini çıkarayım ama biliyor musun?
Abo.
Bura hep. Şu ne ya Fatih abi?
O da üstten tutmalar. Eski model he.
Üstten tutmalı mı? Eski model.
He.
Bu da piknikte ne mi olur biliyor musun?
6 numara alkol dediğim bak şu. Bundan büyük olmaz.
Buna kaç lira diyorum.
Bu normalde ondan şey bu pahalı. 300 lira ama sana bu 250.
Tamam onu getirsen bana.
Ha, bunu sana verelim.
Hah.
Anladın mı?
Arkadaşlar bizde küçük çaydanlık var. Gelen giden oluyor. Gitmiyor çay. İki kere demliyorum.
Şöyle gel. Şöyle gel.
Emoş şu tarafta sokak var.
Buraya doğru gel.
Oraya yaptır yürü. Şunu Apo'nun yanına koy.
Şu kazanı çek bakalım bir. Bu yanına gör. İyi çek kazanı.
Üzüm kazanı mı bu?
Bekmez kazanı arkadaşlar. Hastasına lazım olana buyursun gelsin.
Kaç lira?
Fiyat bir şey yaparız. Fiyat konuşmayalım.
Tamam. Tamam fiyat konuşmayalım.
İyi çek.
İyi çekiyorum.
Ha.
Kocaman bak.
Büyük pekmez kazanı.
Sen bunu ikinci mi alıyorsun?
Elimizde 9-10 tane var.
Anladım.
İhtiyacı olan gelsin alsın. Tüpü say diyordum bak. Al tüpü say sana. Bu son bir tane kaldı. 12 taneydi. Sana 1000 lira.
Tamam.
Konya'nın.
Patlayıp ne bitmez iyi korkarım ben.
Yok. Buna şey alacağım. Bir başlık. Bir şöyle 2 metrede bir hortum alacağım.
He, bak açlıdan hortum nereden bulacağım?
Şayet bulamazsan tüpçüler de olur bu.
Şeyde olur mu? Tüpçülerde.
Nurem'in de olur atıyor mesela. Alış yaparsan eğer.
Tamam.
Serdar abinden alıver. Orada olmazsa Perşembe'ye kadar dur ben getireyim.
Tamam ya.
Perşembe bizim toptancılarımız gelir.
Tamam.
Başka da yapacağım bir şey yok. Çekeceksen çek. Vallahi ben size fazla konuştum.
Vallahi sen çok konuştuk.
Ben YouTuber olayım.
<laughs>
Sizi geçerim ben.
Öğrenelim Fatih abi. Bir günümüz bir günümüz.
Açayım mı YouTuber'ı?
Aç vallahi.
Al şu, çek bunu.
Bak sen bunu ayır bana. Ondan sonra bunun başlığını şeyini getir öyle getir.
O zaman Perşembe günü götüreceksin sen bunu.
Nereden götüreceğim? Buradan. Tamam.
Buradan benden. Tamam mı?
Bunu ayır bak kimseye satma.
Perşembe zaten devamı gelecek bunun.
Tamam.
Şunu çektim. Bilen var mı şunu?
Bu ne? Bu da odunlu.
Şu ocağı. Odunlu, üstü taşlı Nevşehir çanağından. Bunun acayip bazlaması böreğe çöreğe oluyor.
Şimdi ben bunu da yaptım. İyi oldu.
Ayrıyeten mangallık bu.
Biliyorum. Şimdi bizim odunun düzeni yok.
Ha.
Ondan tüplü sac alacağım.
Vay ise düştü, vay pasa düştü olmaz bunda biliyor musun?
Yok yok iyi vallahi.
Mangalını acayip şekilde yaparsın. Mesela evet kurban geliyor.
Bizimki de bu boyu değil mi? Bu boydu.
Sen kaç aldıydın?
1000 liraya verdin bana.
Şu anda 1500 lira.
He.
Yarın kurban geliyor mesela. Etini közle üstünde. Kes kurbanını. İşine ucuna bak.
Süper olur vallahi.
Ha. Senin isim neydi?
Merve.
Merve beni YouTuber yaptın bugün vallahi. Haydi git.
Vallahi YouTuber oldu arkadaşlar.
Ha. Bura bizim depomuz arkadaşlar. Fazla malımız burada durur. İşte böyle durumlar. Kızım.
Sağ ol ağzına ayağına sağlık. Fatih abi eline koluna sağlık. Hem ticaret hem ziyaret.
Hem ziyaret. Ekmek saclarımızı çek mesela.
İyi oldu.
Ekmek saclarımızı çekebilirim.
Bunlar kaç liraya?
Yuk ekmek sacları 500, 600, 700.
İyi, çok da pahalı değil.
3-4 çeşit var. Bağlı değil. Normal fiyat.
Pahalı değil vallahi.
700 lira kişinin karnını doyurmuyor.
Ne ya doğru söylüyorsun. 700 lira ne ediyor da Fatih abi?
1 kilo et 650 lira.
Ah, hiçbir şey gitmiyor, hiçbir şey.
Para geçmiyor.
Pazara gittik vallahi hepsi 600 lira.
Ha.
Çek saksılar var burada mesela bakın. Her boy.
Bu çek saksılar karşı.
Bahrain'de çok satılır. Bunlar sudan ucuz. 20, 30, 40, 50.
Bizim evde çiçek olmuyor, kuruyor.
Ha, o havasından.
Arap saçı şey ettiydim. Arap saçı iyi olduydu.
Havasındandır o. Tamam mı? Bitti mi?
Olmadı. Bitti Fatih abi. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar şöyle bir çek pas aldım. Bir tane çöp kovası aldım. Bunu güzelce yıkayayım. Orada depoda durduğu için tozlanmış. Bir tane de çaydanlık alüminyum. Buna misafirlere demlerim. Bir tane de bardak aldım. Ben bu bardağı çok <laughs> seviyorum arkadaşlar. Bayağıdır da bulamadıydım. Bakın şöyle. Çok beğendiydim. Bulduk bir tane. Bunun kuplusu da vardı. Ben bunu beğendim. Daha güzel bu. Kahvaltıya falan çok güzel olur. Bunları da emoş makineye koysun. Yolda da Şükran neneyle karşılaştık. Biraz onunla konuştuk. Ondan sonra Can Soplar'la karşılaştık. Biraz da ondan konuştuk. Şimdi de BİM'e gidecek arkadaşlar. Normalde BİM'e gidecektik biz ama Fatih abi görünce çok ısrar ettiler. Gelin çay kahve için. İşte YouTube çekelim, YouTube'umuz yoksa falan dediler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Buradan da videoma çıktıkları için teşekkür ederim. BİM'de çekebilir miyim bilmiyorum. Çekersem orada görüşelim. Çekmezsek de ilerleyen saatlerde görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bugün yine mutfağa bulaşık makinesini yerleştireceğiz. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız bizler de iyiyiz. Böyle yapayım. Biraz fazla ses gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Kırılır diye korkuyorum. <clears throat> Tamam. Şurada dursun.
Anahtar YouTube çekiyor mu?
Efendim. Çekiyorum.
Aa.
Selam ver gel.
Hani?
Görünüyorum bak.
Selam. İstediğim başladım.
Öyle mi?
Geçecek.
Daha yeni bölüm başlamamıştır onun.
Başladı ki.
Öyle mi?
He?
İyi, sen izleye duraydı.
İzliyorum da reklama giriyor. Enes abla.
Ha. Efendim.
Et suyu var mı?
He?
Et.
Et suyu var onda.
Et var mı?
Yok et.
Çok acıktım da.
Çorba yapacak ya sonra sana.
Su ne?
Hadi ablayı çağıra dur sen.
Niye?
Topladım.
Ne? Bir açık ya, gelmez o. O bitirince gelir.
Sonra görüşelim sizlerle.